Ya bunun yanında çay da olsa fena mı olurdu ha?
Ya şimdi gece vakti büyütmeyelim işte. Hayır, boş ver. Elimizdekini yiyip yatalım.
Ya Sarı hocam, Erzurumlu'ya da çayın hesabı sorulmaz ama.
Vallahi sorulmaz ya. Lan Saffet, kız gözünün yağını yiyeyim be. Bir şeyler ayarla be.
Deli misin baba? Bu saatte çay falan şey yapamam ben. Tahta kılıç duyarsa oyar beni.
Bana bak ona. Ha? Ben bir kere profesyonelim. Koskoca komutanlara çay götürürüm ben. Değil mi ama? Müerrem, bu yediğimiz ne yemek?
<laughs> Bu yat geber yemeği mi oğlum?
Oğlum çok iyi geldi lan. Yarın yine yapalım.
Durali Tahta Kılıç'ın sunduğu yat geber yemeği devam edecek.
Evet abi ya. Adam erzağı verirken 2'ye 1 sayıyor.
Höst! Komando dedin yiyecek ula. Hey. Aboyla bir deri bir kemik komando olmaz.
Ya Sarı Hoca ne kadar yaptın? Koşun yani bir daha yapsana.
Yiyeceksiniz ula, yiyeceksiniz.
Seninki tam olmadı.
Yemek yemeyen adam harp edemez ula. Karga cücüğü gibi. Yiyeceksiniz.
Kamil!
Emredin komutanım.
Kamil evladım, yarın sabah bu karakolun etrafına tam teçhizat 36 tur atacaksın. Anlaşıldı mı?
Emredersiniz komutanım.
Silahını falan da al ha. Turlarken de böyle ay akşamdan ışıktır, yaylalar yaylalar türküsünü Trabzon şivesiyle bağıracaksın ula. Tamam mı?
Emredersiniz komutanım.
Yanına 3 tane de adam seç. Onların seçimini artık sana bırakıyorum.
3 adam?
Ya ula bu uşaklardan 3 tanesini seç. Onlara önderlik et evladım. Onlara liderlik edeceksin. Tamam. Sen ula da sonra hesaplaşacağız ula. Mutfak kaçakçısı. İmama bak, cemaate bak. Gülhane'nin sapık maymunu.